Kıl dönmesi e, kuyruk sokumu bölgesinde görülen ve vücuttan dökülen kılların ya da saçların o bölgede toplanması, o bölgede cilt altına batması ve iltihap oluşturmasıyla e, gelişen bir hastalıktır. Daha çok e, genç ve erkeklerde görülür e, ama bayanlarda, hiç kılı olmayan bayanlarda da hastalık görülebiliyor. Özellikle e, iç çamaşırında akıntı şeklinde belirti verir. Bazen e, doğrudan iltihabın ağrı, sızı, şişlik yapmasıyla hastalar bize gelebiliyor. Bunu sadece teşhis, hekim tarafından yapılan teşhis yöntemi bakmaktır. Görülerek teşhis edilen bir hastalıktır. Tedavi olarak yapılacak tek yöntem ameliyattır. Ameliyatta birkaç yöntem vardır. İşte açık bırakma yöntemi ya da kapalı e, yarayı oradan temizledikten sonra kalan boşluğu kapatma şeklinde yöntemler vardır. Bunların da kendi içlerinde alt tipleri vardır. Ama e, ameliyat olduktan sonra hastanede bir ya da iki gün kalınır. Bir hafta istirahatten sonra kişi normal işine gücüne dönebilir.